Kart puanlama yorumlama karakterimizin bugünkü karakteri Ichika. Ve yani direkt kendisinin kartları hakkında bir şey söyleyeceksem böyle ayıla bayıla olduğum çok kart olduğu söyleyemem ama aynı zamanda of çok kötü dediğim bir sürü kart olduğunu da söyleyemem. Ortalama, bazen isteyince çok güzel, bazen de yani ortalamanın altı olan dengeli bir kart dizaynına sahip karakterler arasında Ichika vardır bence. Bir yıldızlı kartı geleneğimdir on puan, on puan, on puan. İki yıldızlı kartı, yani düz iki yıldızlı kart yedi. Yani bir Untrained üç yıldızlı kartına göre başarılı olduğunu düşündüğüm için sekiz. Hatta belki de sekiz dokuz. Yani ilk üç yıldızlı karta göre ıh, birazcık ortalama kalıyor. Hatta birazcık ortalamanın düşüğü. O yüzden altı yedi. Bir Untrained karta göre çok güzel. Hele şu detay. Ah, şu detay. Yani sekiz. Yine yılına göre gayet güzel bir kart bence. O yüzden dokuz. Yılına göre iyi. sekiz. yedi. Düz bir kart. Bence bu karta gelmişken söyleyeyim. Ichika'nın sade tasarımlı kartları bence en güzel sahip olduğu kartlar diyebilirim. sekiz vereceğim. Çünkü Ichika'ya bu tarz kartlar yakışıyor. Yine yedi sekiz. Ve evet, bir sade kartı daha. Çok güzel. sekiz. yedi. Yani bence bu kart bir untrained kart gibi duruyor. Bir trained kart gibi bence durmuyor. O yüzden altı. Yılındandır diye altı verdim. sekiz. yedi, sekiz. Ama şu kart, şu kart bayılıyorum. Hani bir standart kart şöyle olabiliyor mu ya? Hele yılına göre aşırı epik. Hala çoğu iki bin yirmi beş karttan bence daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ichika'nın sahip olduğu en güzel kartlardan biri olduğunu düşünüyorum. Hatta en iyisi olduğunu düşünüyorum. dokuz. Şu kartı alabilmek için çok ağlayıp kudurmuştum. Ana hesabımda da var. Yani artık, artık baktıkça mutluluğum, yani anlatamam o mutluluğu size. Çok seviyorum o kartı. sekiz. Ha, geldik Ichika'nın F E S kartına. İnsanlar nedense Ichika'nın F E S kartını şey diyor. Iy, sıkıcı. Sadece etrafa renkler var. Veya boş, anlamsız. Yani bir F E S kartına göre boş falan da yani.
Sade tasarım hani Ichika'ya çok yakışıyor dedim. Ve bunun en iyi örneği belki de Fest kart olabilir. İnsanlar ne kadar sıkıcı falan dese de ben Ichika'nın Fest kartını çok seviyorum. Başarılı diyeyim. Özellikle başarılı. dokuz puanı hak ettiğini düşünüyorum. Yine güzel bir kart. sekiz dokuz. sekiz. yedi. Ya bir limited karta göre hani çok sönük. Birincisi yani ne kadar karakter ön planda olsa da yılına göre de olsa da eksik hissettiriyor. İkincisi bir limited karta göre saçı daha iyi tasarlanabilirmiş. Ne bileyim, soğuk hava olduğu için rüzgar estiğinden dolayı saçları böyle dalgalansaymış falan, böyle belli etmeye çalışsalarmış. Hani belli edilmesi lazım limited kartların saçı olduğu belli olması lazım. Niye? Bu yüzden limited diye karta ayırmışsınız. Sırf saçları var diye ayırmışsınız. Ona göre tasarım yapmanız beklenir. O yüzden altı. yedi. Güzel bir kart. yedi. Yine yedi. Aa, bu sekiz. Hatta evet. Bu kart sekiz. Her ayrıntısı ve tasarımıyla mükemmel bir kart olduğunu düşünüyorum. yedi. yedi. dokuz. Standart göre güzel bir kart. Stili yani kendine has olan bir stil. Ayrıntılarıyla dolu. Güzel renk paletleriyle dolu olan bir kart. O yüzden bu puan cidden en çok hak eden kartlardan biri. İlk doğum günü kartlarını haz etmiyorum ya. Her puanlama videosunda bunu söylüyorum. Çünkü çiçek, sadece çiçek var abi. beş. yedi. Ya bu seti sevmiyorum ya. Renklendirme paleti yüzünden çok içine edilmiş bir set bence. Daha iyi yapılabilirmiş ama çok abanılmış. Ki saç stili de renk olarak çok uyumsuz duruyor. Hele Saki'de yani sarıyla green yeşil tonun birleşimi kötü duruyor. Ichika'da da kötü duruyor. Yani eh, anlatabiliyor muyum? Ichika da daha çirkin duruyor. Ichika'ya benzemiyor yani. Shiho'ya benziyor daha çok. Hatta o yüzden buna da beş vereceğim. sekiz. Başka gruplarda karakterleri gördüm, sekiz derim yani. Kendine has bir stili olduğundan dolayı mükemmel. sekiz. yedi.
sekiz. Yani Ichika'nın en başarılı olduğu limited kartı bence bu. Sevgililer Günü'nün bütün kartları çok güzel. O yüzden dokuz. yedi. Yine kendine has bir tasarımı olan ve astronot temasını çok seven birisi olarak dokuz vereceğim. yedi. Yani düz standart bir kart. yedi sekiz. Bu sekiz. Lakin bu yedi. Hatta altı yedi bile olabilir. Çünkü yılına göre hani şu karta bakınca diyorum ki aa bu ilk çıkmış dört yıldızlı kartlardan biri mi acaba? Ama hayır. Yani artık Sevgililer Günü kaç oluyor? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arası oluyor diye hatırlıyorum. Ondan sonra gelmiş bir de. Yok yani altı puan. altıyı hak ediyor. Aslında güzel de yılına göre kötü. Yılından dolayı. İkinci doğum günü kartları her zaman güzeldir. sekiz. Evet, normalde birazcık daha fazla kart olurdu ama bu kadar. Sesim anca bu kadar yetebildiği için. Şimdi özet geçeceğim. Neden bu puanı verdiğimle alakalı, niye bu kart bu puanı aldığıyla alakalı kısa bir özet geçeceğim. Zaten en çok belli olan şey bir trained karta göre aşırı untrained durması. Yani bundan dolayı kısaca ki cidden de bayağı untrained gibi duruyor ki üç yıldızlı olmasına rağmen böyle duruyor. Yine de kıyak geçeceğim anlamına gelmiyor sırf üç yıldızlı diye. Bu kartın en büyük sorunu limited karta göre ortalama olması. Tamam, karakter ön planda okey ama yani ön planda olması lazım. Hani daha da belirtmek lazım. Özellikle saçlarını. İki dalgalı şey yapınca, saçının iki dalga koyunca belli olacağı anlamına gelmiyor. O yüzden ne bileyim rüzgarla bunu yansıtsalarmış, birazcık daha çabalasalarmış daha iyi olabilirmiş. Yani onun dışında pek bir eksiği olan bir kart değil. Yani direkt aslında ben bu seti sevmiyorum. Renk tonlaması becerilememiş. Yani aslında yapılabilirmiş bu renklerle bir şeyler ama bence becerememişler. Ondan çok kötü duruyor ki bir, kart Shiho'ya benzemiyor. İki, renklendirme çok kötü. Üç, ışıklandırma da çok kötü. Her şeyle bayağı bayat bir set olduğundan dolayı kart da o puanı ne yazık ki hak ediyor. Ki üstüne bu bir limited kart. Limited bir kart böyle olunca da hayal kırıklığı oluyor insan için. O yüzden bu puanı bayağı bir hak ettiğini düşünüyorum. Hatta direkt set böyle bayağı düşük puanları hak ettiğini düşünüyorum. Ne yazık ki.
Yani bu kartın en büyük sıkıntısı yılına göre eski durması. Hani bu karta bakınca insan diyor ki ya bu oyun ilk çıktığı vakitler çıkmış bir karta benziyor. Ama öyle değil. Bayağı bir yeni kart. Yani artık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arası olan bir kart. Ondan dolayı kötü durmasına sebep oluyor. Onun dışında gayet güzel ve estetik olan bir kart ve tema açısından da güzel olan bir kart. Ama yılı bunu mahvetmiş. Bundan dolayı bu kart bu puanı hak ettiğini düşünüyorum. Onun dışında istediğiniz bir karakter varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sıralamayı sizin söylediğiniz karakteri yorumlardan seçip yapıyorum. Lakin artık bu videoda yazacağınız karakter büyük ihtimalle uzun sonra gelir. Çünkü bayağı bir istek var. Yine de siz belirtmeyi unutmayın. Ne olur ne olmaz. Seçim yaparım belki. Sizler seçtiririm. Ondan dolayı yazmayı unutmayın. Onun dışında başka videoda görüşmek dileğiyle. Pull videosu olur, yorumlama videosu olur, başka videolar olur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.